Sevgili Erhan Nacar, hoş geldiniz.
Neredesin aşkım?
Hoş.
Buradayım aşkım.
<laughs>
<laughs> Nasıl tuttu inanamazsın.
Tuttu mu?
Ya ben artık senin uğrun bu ya. Ben inanıyorum ya. Nur, iyi ki ne varsın. İyi ki ne annen seni doğurmuş.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki ne babanla beraber bu hayatta seni, seni getirmişler.
<laughs>
Yani o kadar mutluyum ki sen olmasan nasıl olacaktı?
Ya çok... Allah Allah.
Vallahi ben Allah program yapamazdım.
<laughs> Kapı, kafama bir şey düşecek herhalde.
Yok hayır hayır, çok güzelsin bugün.
Erhan Nacar geldi. Erhan Nacar geldi. Yorumlarıyla geldi. Sevgili seyircilerimiz biliyorsunuz. Şimdi ben bunun altını çizmek istiyorum. Çok uzun zamandan beri Erhan Nacar'ı ekranlarda çok başka bir e, dalda, çok başka bir uzmanlık alanında tanıdınız biliyorsunuz. Bana herkes soruyor, diyor ki ya Erhan Nacar burçlarla ne alaka? Tam altı yedi altı yıl aşkın bir süre, altı buçuk yıldır
Altı buçuk yıldır. Teşekkür ederim.
çok önemli astrologlardan çok önemli eğitimler aldı. Yurt dışına gitti, geldi vesaire. Şimdi oralara girmeyeceğim.
İki buçuk yıl Hollanda'da yüz analiz eğitimi aldım. Yani mesela şirketler, büyük şirketler yapma.
Evet. Benim yüzümü analiz etsene. Niye?
Ben yalan söylemem, biliyorlar beni vallahi.
<laughs> E ne ya, kötü müyüm yani? <laughs>
Hayır, o anlamda söylemedim. Şu anlamda söyledim. Bir kere önü çok açık. Bir evlilik daha var.
Öyle mi?
Orada da ayrılık var. Ama iki bin yirmi altı yılı artık, iki bin yirmi altı yılı senin yılın.
Ay ağzı, <laughs> şom ağızlı. <laughs> Şom ağızlı.
Seni kimse tutamayacak. Çok özür dilerim. Beyaz T V sahiplerine söylüyorum. İnanılmaz prime time büyük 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 kanallara gidecek ama o gidecek mi gitmeyecek mi bilmiyorum.
Aa, ben kanalımdan çok memnunum şekerim.
Ben sö- ama bana neler olacak ama söylüyorum.
Aa, aa, yüz.
Ama Nur teklif gelecek, kabul edip etmemek senin...
Tamam bir dakika.
Ama söyleyeceğim biliyorsunuz.
Ben var ya bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ee, bir kere yani yeri gelmişken söyleyeyim.
Gitmem.
Ee, Beyaz T V ailesine çok şey borçluyum. Sevgili Osman Gökçek, çok şey borçluyum kendisine ve çok seviyorum.
Kesin çok değerlidir.
Sizin de olmaktan gurur duyuyorum.
Bu arada Tahir Sarıkaya'ya da selamlar gönderiyorum.
Şimdi ey Allah'ım, Tahir'cim de bizi izliyor.
E, sana da çok selam vardı. Onu da buradan söyleyeyim. Evet.
Sevgili Tahir Sarıkaya. Tahir'cim öpüyoruz seni. Biliyorsunuz hafta sonu cumartesi pazar günleri Uyan Türkiye'mle bizi bir uyandırıyor vallahi.
Kesinlikle.
<laughs> Anlatamam.
Kesinlikle.
Şimdi dediniz ki e müjde müjde ne müjdesi?
Evet.
Tam beş seyircimize yüz analizi yapacak.
Kesinlikle. Ve am hı hı.
Nasıl yapacaksınız? Ee, senin Instagram'ını verelim.
Erhan Nacar Official'dan şöyle yapalım o zaman.
Sana göndersinler.
Tamam sen
Çünkü bir yerde toplansın, bana göndermeyin sakın. Erhan Bey'e gönderiyorsunuz.
şöyle yapsınlar. Resim analizi istiyoruz ama lütfen şuna dikkat etsinler. En fazla doksan günlük olabilir. Anlık olabilir.
Hı.
İstediğimiz tercihimiz anlık bir yüzdür.
Gençlik fotoğrafı. Ha bir de şey yapmayın.
Ee, yandan olmasın, böyle profilden duruyorlar. Yüz istiyorum.
Bir de bir de bir de şunu yapmayın. Ee, işte bir takım e, uygulamalar var ya, yüz değişiyor falan bilmem ne.
Evet. Evet. Filtre istemiyoruz.
Onları kullan, filtre istemiyoruz.
Photoshop filtre istemiyoruz.
Son halinizde, hatta şu anda anlık böyle çek fotoğrafını gönder Erhan Nacar'a, yorumlasın seni.
Gönder. Ben nasılım? Ama benim tercihim mutlaka erkek arkadaşlarını, eşlerini, evlenme. Mesela haftaya düğün var değil mi? Bana bir gönder.
Ben sana diyeceğim ki bak böyle böyle şeyler olacak. Bir takip et. Dediklerim oluyor mu olmuyor mu? Ki olan olduğunu da zaten yayınlarım Nur bir şey söyleyeceğim.
Erhan, samimiyetle bir şey söyleyeyim mi?
Özür dilerim, sustum.
Herkes bana gümbür gümbür yazıyor.
Evet, yemin ediyorum.
Gümbür gümbür.
Gece on ikide yazıyor. Gece on ikide yayın yapıyorum.
Gümbür gümbür Erhan.
Sabah dörde kadar.
Erhan nasıl biliyor?
Evet.
Erhan neler söyledi?
Evet.
Vallahi benimki geri döndü falan. Ya ben böyle hayretler içerisindeyim.
Evet.
Peki başlayalım o zaman.
Tabii ben hazırım. Ekranda gelecek zaten.
Çünkü on iki burcu e, kendisi hem e, ilişki ve yaşam koçu hem astrolog. Yani ikisini harmanlayıp yorum yapıyor.
Bu çok önemli.
Buyurun efendim koçlar, tablo geldi ekrana. Sevgili koç.
Evet, şimdi ruh ikizimiz bizim belli. Ee, bu, burada çok önemli. Koçların aslanları verdik ama bu neredesin aşkımı buraya kullanacağız. Bu <laughs> on iki burca yakınlaştıralım. Ama koç kadınlarının karşısında olan aslanların e, içerisinde üç yüzü var. Üç tane yüz saklı. Birincisi aşk yüzü. İkincisi e, bırakıp gitme yüzü. En önemlisi hırs yüzü. İşte biz bu üçünü bir arada yakalarsak mutluluğu götüreceğiz. O yüzden yükseleni de koç kadınına, karşı taraftaki erkeğin aslanına yükselen de koçu yakalarsak muhteşem bir ilişki. Ama şu anda giden bir ilişkiniz var değil mi? Hiç nazar değmesin diyelim önce sevgili Nur'la beraber. Lütfen dikkat edin. Birileri araya girip bir şeyler yapabilir. Bir fesatlıklar yapabilir. Senin mutluluğunu kıskananlar var. Lütfen bu aralar çok dikkat et. Bununla ilgili birazdan yayından sonra, Nur'dan sonra koçlarla ilgili hikayelerimi önemli bir şey bırakacağım. Lütfen okuyun çünkü çok uzun. Evet.
Peki şimdi koçun e, o onu tanımlayan sözüne istiyorum.
Kesinlikle.
Ne istiyorum?
Artık istiyorum. Aşk istiyorum. Huzur istiyorum. Mutluluk istiyorum. Aldatılmak istemiyorum ya. Yeter. İstemiyorum abi. Beni kimse aldatmasın. Koç erkeği de aldatılıyor bu arada. Haberiniz olsun. Koç erkeğini de dize getirenler var. Merak etmeyin. Kimler? Akrep kadınları. Koç erkeğini dize getiriyor.
Bak bak bak.
Çok gizli bir şey var. Bugün bir tüyo veriyorum. Aradan çıkan balık kadınları. Üf. Bakın ben demiyorum ki aldatıyorsunuz. Ama koç erkeğini dize getirin. Kullanın şunu ya. Gücünüzü kullanın. Kaybetmekten korkmayın.
Boğalara geçiyoruz sevgili boğa.
Evet. Boğa, boğalar zaten artık Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs'a kadar gidiyor.
Hemen bir bakalım.
Yazı, yazı hızlı yaşayacak boğalar. O kadar enerjik.
Ocak, Şubat, Mart.
Evet, o kadar enerjik ki ben size söyleyeyim.
<laughs>
Yalnız boğalar on dört Şubat'ta eğer eşiniz varsa, sevgiliniz varsa on dört Şubat'ta güzel hediyelere hazır olun. Bir de hediyeler gelecek ya. Ay çok teşekkür ederim, seni çok seviyorum, sen benim aşkımsın, neredesin aşkım? Yok, yok. Ağır, aa teşekkür ederim, çok sağ ol, çok. Sen de benim bir tanemsin. Sevginizi göstermeyin. Bakın Korkularınızın üzerine gidelim bu ay. Aralık ayından itibaren Haziran'a kadar. Kaybetmekten niye korkuyorsunuz ya? Bırak gitsin. Bırak gitsin. O şekilde yaklaş. Zaten gitmeyecek. Ama sen aman bir şey olmasın. Sen niye baktın? Adam WhatsApp'tan bir şey yazıyor. Hayırdır o emojiyi niye attın? Ya sana ne ya? Ya sana ne? Emoji atarsa atar. Senin yanında mı? Tapu sende mi? Gerisini boş ver. Evet.
Sahibim demişsin tanımlayan söze.
Evet. Boğa çünkü sahibim. Neden? Ben istediğim her şeye sahip olabiliyorum. Artık Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs sizin ayınız. Çıkın güneşle beraber ben buradayım değil. Her şeye sahipsiniz. Yeter ki isteyin. E yani boğayız değil mi?
Çok alemsin. Çıkın diyor güneşle beraber. Ben buradayım deyin. Bir de bir şey söyleyeyim.
Evet.
O lafı da hiç sevmem. Tapu sende, tapu bende.
Hmm. Evet ne yani?
Hiç sevmem yani.
Yok abi yok. Bizim mahallede benim ben varoş mahallede büyüdüm.
Evet.
Mahallede köşelerde çekirdek çitleriz böyle.
Tamam.
Tamam, kadınlar da oturur böyle taşların üstüne falan. Çaylar maylar, dedikodular.
Hı.
Aa işte senin işte mahalle, arka mahalledeki kadın işte senin beye bir şey. Aman ne olur ki canım, tapusu bende. Bana gelecek çünkü ben kocama güveniyorum diyor kadın bu anlamda.
Ha, o anlamda.
Yani bu ev benim. Kimse bu evi benden alamaz değil mi? Tapu bende. Koca da benim.
O, ko o koca benim.
Kocamı da kimse alamaz. Çünkü ben kocamı vermem ki.
<laughs>
Vermem. Çünkü geceleri benim.
İkizlere geçiyoruz ya. <laughs> Erhan vallahi çok alemsin, yemin ederim.
Ama ben doğruyu söylüyorum.
Ama bilmiyorum ya, seyircilerden öyle geri dönüşler alıyorum ki seninle ilgili şaşırıyorum.
Evet.
Ya zaten reytingler onu gösteriyor da.
Teşekkür ederim.
Ee, sıra geldi ikizlere.
İkizler e, artık bu saatten sonra, geçen hafta da söyledik. Bunları defa, defalarca söylüyorum. Bakın bir yer değişikliği olacak bir kere. Hazır ol. Ben evimden gitmem de, bu tarafa gitmem de, işimden çok güzelim de. Vallahi eşim de aynı şekilde. Her şeye hazırlıklı olun. Kesinlikle ben şurada ikizlerin özellikle söylemek istiyorum. Burada tabii ki bu ruh ikizimiz de bizim için önemli. Ama şunu söylemek istiyorum. İkizler artık istediğinizi elde edebilme noktasına geldiniz. Ama fazla değil. Yavaş yavaş, basamak basamak, tek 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 her şeyi alacağız. Unutmayın.
Onları tanımlayan söz ne? Düşünüyorum.
Evet, ikizler düşünüyorum. Acaba doğru mu karar veriyorum? Evliliğim var, bitsin mi? Düşünüyorum, iş değiştireyim mi? Düşünüyorum, bunu yapayım mı? Her şeyi Aralık'la Ocak Şubat'ta yapabilirsiniz. Özellikle on beş Aralık'la yirmi bir Şubat arasında her şeyi yapın. İkizler, çünkü olacak. Yeter ki sen iste. Ama lütfen bir şey söyleyeceğim. Ya bir maratona başladığımızda yüz metre ise Allah aşkına seksen beşte geri bırakmayalım.
Peki.
Lütfen tamamını götürelim.
Erhan Nacar diyor ki yüz analizi yaptırmadan evlenmeyin.
Evet. Kesinlikle.
Kızlar erkekler size sesleniyoruz. Erhan Nacar Official e, Instagram adresinden, ama bakın altını çizerek söylüyorum, bana göndermeyin. Erhan Bey'e gönderin ki sonra bana gönderiyorsunuz. Aa Nur ablacığım yapmadın yorum. Ben yorum yapmayacağım.
Evet.
Bugün hayatta her şey var seyircilerine Erhan'ın özel bir jesti bu.
Tabii.
Teşekkür ediyorum bu arada seyircilerim adına.
Yani en azından bilelim. Bir de şöyle bir durum da var. Büyük şirketler, isim vermeyeyim de, işçi eleman alacakları zaman beni insan kaynaklarına çağırıyorlar.
Peki.
Ben orada oturuyorum. Anlaştığım İzmir'de ve Ankara'da ve İstanbul'da şirketler var.
Herkese böyle bana yaptığın gibi olumsuz yorum yapmıyorsun değil mi?
Vallahi ben doğruyu söylüyorum. Ben açıkça bakın o kadar Nur, sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Dur dur atlamayalım. Bir dakika dur, söyleyeceksin şimdi, ne söyleyeceğimi biliyorum, tahmin ettim. <laughs> Aslanlara geçiyorum. Pardon, yengeçlere geçiyorum.
Evet. Yengeçler aslında hani dedik ya kıstas. Bir kere yengeç kendi iç dünyasında çok güvenir. Ben der biriyle çıkıyorsam benim olan, zaten bütün burçlar öyle de, benim olan sadece benim olacak. Başkasının olmayacak. Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun aşkım? Her şey olabilir. Bakın size bir şey söyleyeceğim. Yengeçler bu ay kırmızı ruj sürelim. Lütfen. Dudaklar bu ay çok önemli. Kadınlar, dudaklar bu ay çok önemli. Çünkü dudaklarla istediğiniz erkeği alt edebilirsiniz. Tiyolar Instagram'ında.
Dudaklarla istediğim erkeği nasıl alt edeceğim?
Kesinlikle öyle değil.
Hmm.
Bakın hem güzel konuşma, her şey bir arada. Siz biliyorsunuz, bilenler biliyor, söylediklerim biliyor.
Ay özür dilerim, tek bilmeyen benim demek.
Bakın, bakın çok Nur, sen sana ben tüyo vermeyeceğim. Neden vermeyeceğiz? İhtiyacın yok senin.
Hayır hayır canım, söyle hakikaten dudaklar.
Hayır, ihtiyaç. Nur, sen istiyorsan elinden yıldızı istesen yıldızı alırsın. Lütfen şımartmayayım seni de. Sen ne istersen yaparsın. O yüzden söyletme bana. Sen yeter ki kafaya koy abi.
Dur tamam, beni konuşmuyorum da yengeçler dudaklarıyla nasıl
Kafaya. Evet. Oraya girmeyeceğim. Şimdi efendim hemen söyleyeyim. Her kadın güzeldir değil mi? Ya gözleri güzeldir ya da dudakları güzeldir, bilmem ne bilmem ne, açalım. Ama şunu unutmayın. Erkekleri alt edebilen dudaklar var. Eğer senin o dudağın varsa, bunu bilmiyorsan nasıl kullanmayı, lütfen Instagram adresinden bize ulaşın ve ben size ufak bunlardan da hadi beş kişi de ona verelim mi?
tiyoları vereceğim diyorsun.
Yani kadınlar soracak nasıl dudaklarla alt edebiliyoruz diyecekler.
Niye?
Beş de onlara verelim.
E canlı yayında niye söylemiyorsun Erhan'cığım?
Ya niye söyleyeyim, ben buradan ekmek yiyorum.
Anlamadım yani.
Niye söyleyeyim?
Ha.
Ya aa, neredesin aşkım? Para kazanıyorum aşkım.
Öyle mi?
Tamam yani sen kazan, kazanıyorsun. Reyting güzel geliyor. E ben de ekmek yiyeyim. Ben muz mu yiyeceğim? Ne, elma mı yiyeceğim? Ne yiyeceğim <laughs> yani?
<laughs>
Ben de bir şey yemem. Evet.
Yengeçin, yengeçin e, tanımlayan sözü hissediyorum.
Kesinlikle his, hissediyor neden?
Hisli yengeçler bu arada.
Bakın aslında hissediyorsun önün güzel olacak. Hissediyorsun bu aşk ölümsüz olacak. Ama üstad sadece hissetmek de olmuyor. Biraz da gitmek lazım. Hadi gidelim.
Peki aslanlara geçiyorum.
Evet. Of.
Ee, aslanlar e, oo, sahip olurum demiş tanımlayıcı sözü.
Of. Evet.
Aslanlar ilişkide Erhan Nacar tavsiyeleri neler aslanlara?
Aslında aslanlar kendilerini belli yani.
Ormanın kralı aslanlar. Ama bir de biliyorsunuz taş takan, pırlantayı seven, böyle giyinip kuşanan, böyle zebra gibi giyinen, ben buradayım diyen kadınlar var. Hocam sizin zamanınız geldi. Sizin devriniz.
Hocam.
Yılbaşı geliyor. Artık hanımefendi ne istiyorsanız hedefinize ulaşabilirsiniz. Ama bir iki hata var. Yapıyorum olmuyor. Erhan Bey nasıl yapacağız? Çok basit. Sen zaten biliyorsun, senin yol haritana ihtiyacın var. Gelin doğum haritanda hangi erkeğin ne zaman hayatınıza gireceğinizi hepsini söyleyelim. Doğum haritasında boşuna vücudunu, bedenini, kendini, zihnini yorma. Her bir aşk, olumsuz bir aşk, her bir olumsuz ilişki senden yüzde beş götürüyor enerjinden. Ne gereği var? Akümüz dolsun aslanlar.
Çok yani doğum haritasının ne kadar güzel doğum haritası baktığını söyleyebilirim.
Kesin. Çok önemli.
Ya zaten sayfasına girdiğinizde göreceksiniz böyle ünlülere bakmış herkes.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Erhan Bey harika, nasıl güzel yorumlar yapmışsınız.
Çok özür dilerim, bazı milletvekillerine de bakıyorum. Onu da dile getireyim. E, kimse de beni yanlış anlamasın sözlerimi. Neden bakıyoruz milletvekillerine?
Niye yanlış anlasınlar?
Milletvekillerine işte yani hayır siyaset katmıyorum.
Neyse dur şimdi siyaset katmaya, ay öleceğim şimdi Erhancığım ya.
Ay niye Mustafa, Fatih Sultan Mehmet döneminde bile seferlere çıkarken astrolojiye göre gidiyorlarmış. İşte ayın Şubat'ın yirmi birinde yürüyün Yunanistanlara güm güm güm. Kazanıp geliyorlar. Yani kazanmak varken niye?
Ama şimdi sefere çıkmıyoruz ya.
Ama bu da önemli.
<laughs>
Aşka çıkıyoruz, sevgiye, evlilik. Evlilik ne? Evlilik.
Aşk sefere çıkmak gibi mi diyorsun yani peki.
E tabii ki canım, yani savaş yani. Evlendikten sonra ilk bir ay çok güzel, ondan sonra savaş.
Aslanlara geçiyor, aslanlara geçiyoruz.
Evet. Geçtik.
Bir dakika sahip olurum dedi aslanların e, tanımlayan sözünde.
Sözlerimiz. Tabii ki. Harika.
Başaklara geçiyoruz.
Evet.
E, tanımlayan sözü başakların incelerim.
Evet. Sık dokurum.
Detaydalar bu hafta.
Kesinlikle. Aslında başakların en güzel olayı e, incelerim derken, bakın hayatınıza alan herkes, bütün burçlar tek tek fiziksel özelliğine bakarız değil mi? Başaklar daha çok inceler. Fiziksele bakar, zekaya bakar, hareketlere bakar, ahlaka bakar, hepsine bakar. Sen neye bakarsın? Çok merak ettim.
Karşı cinsle mi?
Sen mesela e, sana erkek de diyemiyorum da yani birine bakarken neyine bakarsın? Karşı tarafa.
Ya, karşı cinse mi? Niye erkek diyemiyorsun bana?
E, hayır, ya, evet, bir erkekte neye bakarsın?
Karşı cinste neye bakarım biliyor musun? Önce e, vicdanlı oluşuna ve ahlak benim için çok önemlidir.
Evet. Çok önemli.
Ahlak ve vicdan benim, yani vicdan ve ahlak benim vazgeçilmezimdir.
Hemen söyleyeyim mi?
Hı.
Kızma ama diyelim ki ben senin sevgilinim. Diyelim ki. İmkansız da diyelim.
Allah göstermesin.
Yok merak etmeyin. Ben de ben de aşığım birine, rahat olun. Diyelim ki ben senin sevgilinim diyelim. Ya bir dakika, otuz saniye ya.
Tı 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 tı.
otuz saniye lütfen, otuz saniye. Arabada gidiyoruz bak, hayal et.
Tamam peki. Evet.
Arabada gidiyoruz. Hemen baktım böyle gerçekten ihtiyaç sahibi biri var. Hemen dururum, el freni çekerim. Hı, sen ne oldu Erhan, ne oldu?
Hayatım bir dakika lütfen. Hemen inerim. O ihtiyaç sahibini alır karşıya geçiririm. Oturttururum. Bir de bir de bitti.
Ay direkt gönlümü fethettin.
Bir de cebimden çaktırmadan, sana göstermeden biraz veririm. Sonra binerim arabaya. Devam ederim. Hiçbir şey demem sana. Ne dersin biliyor musun bana? Ya sen ne çok tatlısın ya. Ya sen nasıl bir adamsın? Ben
Yani diyorsun ki partnerinizin en zayıf ve ön özel yönlerini bilin, ona göre davranın.
kesinlikle.
Çok doğru.
Kesinlikle. Ki sizi inceliyorum her yönden.
Bak o zaman <laughs> o zaman o zaman belki yüzde birlik bir şansın olabilir.
Bugün de bunu söylemek istedim. Ee, neredesin aşkım?
<laughs> Sıra geldi.
Buradayım aşkım.
Peki sıra geldi terazilere tabii.
Biz iyi bir arkadaşız. Gerçekten bakmayın size burada tiyatrolar yapıyoruz ama hayatın gerçekleri. Ağlanacak halimize gülüyoruz. Ağlanacak halimize gülüyoruz. Aha nazara geldik. Her şey çok güzel. Nur bu işin aslında duayeni, süperdir. Olabilir her şey. Kime geldik efendim? Neredeydik?
Bir dakika, terazilere geçiyoruz.
<laughs>
Terazi, ay bugün gerçekten elim ayağım birbirine dolaştı.
Yok ama.
Terazileri tanımlayan sözle öncelikle ona bakalım. Bir peçete alabilir miyim lütfen?
Maşallahın var ama Nur. Yemin ediyorum nazarlara geliyorsun.
Dengelerim.
Evet.
Dengelerim.
Evet. De, aslında terazi biliyorsunuz dengede arkadaşlar. Terazi istediği her şeyi dengeler. Sadece şunu söylemek istiyorum. Hanımefendiler, bir teraziyle aşk yaşıyorsanız kontrolü ona bırakın diyorlar ya, asla bırakmayın. Terazi dengeleyecek ya, senin hayatını dengeler. Yani kanının akış şekli değişir. O yüzden hanımefendilere özellikle söylüyorum, bir teraziyle evliyseniz lütfen karşı çıkın ama sert değil. Mesela şöyle yapalım. Bakın terazi kadını e, terazi erkeğiyle birlikte diyelim. Eve gittiniz. Sabahları belli standart. Günaydın bebeğim, günaydın. Nasılsın, iyi misin? İyi. Hayırlı işler, kolay gelsin. Eve geldiğinde terazi erkeğine şunu demek zorundasınız. Koçum, aslanım, yiğidim, nasılsın, iyi misin? Var mı? Her şey yolunda mı? Sen sahip çık. Sen o gücü göster. Adalet sende olsun. Yani onun da ona ihtiyacı var. Ya erkeğin de ihtiyacı var. At işte ya koçum, aslanım, üzülme. Ha biriyle mi tartıştı, dert etme gibi sözler yapılabilir. Ama burada en önemlisi ne biliyor musun? Bence sizin için lütfen rica ediyorum. Aşklarımıza çok dikkat edelim. Sevgilerimize çok dikkat edelim. Muhteşem bir aşklar geliyor. Kim için? Teraziler. Ne zaman? Abi Şubat'ta bir kere sevgiliniz olmayacak. Olanlar da dikkat etsin. Ama Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül git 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 git. Yazları sizin ama bir şey söyleyeceğim. Yaz aylarında kral köpek balıkları çıkabilir teraziler. Lütfen fotoğraf analizi benle yapın. Kral mı, kralcık mı görelim.
Onu öğrenelim. Peki akrepler için ne söylüyorsun?
Kesinlikle. Akrep.
Akreplerin tanımlayan sözü arzularım.
Kesinlikle. Akrepler bir kere bir şeyi arzuladıktan sonra onu hayatın her evresinde, bir de gece sıfır sıfırdan sonra her şey.
Arzulamak, hayal etmek. Bir akreple evlenmek aslında bir e, muhteşem bir duygu, bir his, bir aşk. Akrep sana her şeyi yaşatır. Ama sen akrebe sadakatliysen, akrebe güven veriyorsan muhteşemsin.
Akrebi bir aldattıysan
Cennet. Yemin ediyorum. Hasan Sabbah vardı. Hasan Sabbah e, tabii çok tehlikeli bir adam bu. Fakat Hasan Sabbah'ın o kalesinde durup cennete girebilmek için bedeller öderdik. O erkek de akrebe sahipse o bir cennet. Haşa, yanlış anlamayın. Değerlidir akrep ama akrebe bir yanlış yaparsan. Üf üstad. Hani der ya akrep kendine sokar böyle. Aman dikkat et lütfen. Akrebi de bir bitirdiyse de tamamıyla bitirir ha. Bir daha da seninle işi olmaz. O yüzden yalvarsan da geri alamazsın.
zaten yazmışsın, derindir, araştıran bir gücü vardır, çok sezgiseldir, gizemlidir akrep.
Evet. Gizemlidir. Sizde de o çok var mesela. Siz akrebin birazcık yanına almışsınız. Çok gizemlisin. Meraklısın, merakını belli etmiyorsun. Sen var ya böyle dışarıdan araştırır, araştırır. Güven veriyorsa kıyıya yanaşırsın. Güven vermiyorsa ha başka liman. İşimiz olmaz.
Yaylara geçiyoruz efendim. Yaylardaki e, tanımlayan söz ne? İnanıyorum, öyleyse varım.
Evet.
Sevgili yay.
Yaylar çok üzüldü.
Niye?
Teraziler çok. Ya niyesi mi var? Her ilişkide üzülenler var da. Yaylar bir kere çok eğlenceli bir yapıdalar. Gezerler, tozarlar, eğlenirler. Yay bugün sabah ağlar, öğleden sonra güler. İzmir'in havası gibidir. İzmir'in ne havasına demişler ne de suyuna demişler. Ee, kızıydı da. O, tabii ona e, ben de hiç sevmiyorum.
Hiç sevmiyorum o lafı.
O yüzden ben de İzmir'in ne havasına ne suyuna diye düzelttim.
Ay, İzmir'in havası da güzel, suyu da güzel, taşı da güzel, toprağı da güzel.
İzmir.
Bir de kızları çok güzel. Bütün kadınlara, bütün İzmirli kadınlara da selam gönderiyorum bundan. Gerçekten çok güzelsiniz. Havadan mı, topraktan mı, sudan mı bilmiyorum ama İzmir'in kızları bir ayrı güzel.
Sedef Hanım soyadını vermeyeceğim. Benim lise aşkımdın. Seni hiç unutamadım. Başak Burcu'sun. Beni yıkan tek kadın o. Başak Burcu'dur. İzmirlidir. Bitirdi beni. Allah sana mutluluklar versin. Eşinle huzur versin. Çocuklarınla huzur versin. Daha ne diyeyim? İzmir dedin de aklıma geldi.
Aa, sen itiraf mı ettin şu anda?
Maalesef ki evet. İlk defa sen. Neredesin aşkım? Sürünüyorum aşkım. Yapacak bir şey yok. Bu arada eşlerime ayıp olmasın. Üç eş geçirdik. Ee, iki de aslan gibi evladım var. Ee, o yüzden geçmişte kral köpek balığıydım. Diyeceksiniz ki nasıl çözüyorsunuz? Ben kral köpek balığı olduğum için çözüyorum. Geçmişte.
Değişik biri. Gerçekten farklı bir enerjisi var.
Ay çok teşekkür ederim.
Dur şimdi aslında çok konuşulacak, yani çok şey sormak istiyorum Erhan'a ama şu anda e, şey yetmiyor, süre yetmiyor.
Bana gelenler gitmiyor zaten. otuz dakika diyor ki biraz daha duralım.
Bir dakika, tanımlayan söz oğlağa, pardon, yayı, yan, yayı tanımlayan söz inanıyorum.
Evet. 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 Oğlak değil, yaydık. Özür dilerim. Özür dilerim.
Oğlağı tanımlayan söze geçiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Tabii geçerim.
Oğlak yaparım diyor. Yaparım bilirsin.
Kesinlikle kafaya koydum. Bakın.
Roma'yı da yakarım.
Evet. Şimdi Burcu Boğa.
Burcum Oğlak, Burç Başak. Topraklar bunlar. Harmanlarlar hocam, harmanlarla. Girerler içine, didik didik bakarlar. Ben zamanında inşaatlarda babam benim ameleydi. Hiç sorun değil. Babam değerli bir babam benim. Amelelik yapardı ve bana da kürek verirdi. Derdi al bu kumu. Ben de ele, elemeye çalışırdım kendince. İşte onların içinde çakıllar var, taşlar var, e, değersizler var. Atardık onları. Değerlileri duvara sıva yapardık. İşte Nur, e, Nur da, Nur Viral de, Erhan Nacar da, diğer Başak Burçları da çok sık ellerler. Ama bulduk mu?
İnceleyip sık dokurlar yani.
Bulduk mu muhteşem bir ilişki yaşarız kesinlikle.
Tabii.
Evet, bahtsız, kara, kara bahtsız yapacak bir şey yok.
Peki oğlaklar için tavsiyen ne? Onlar e, biraz e, olumsuz özelliklerinde şüpheci olabilirler. E, yazmışsın zaten, adaletsiz olabilirler bazen duruma göre.
Evet. Kesinlikle. O evet. Evet. Oğlaklara genel olarak yayayım istersen Nur.
Evet.
Lütfen söyle. Çok bir şey söyleyecek.
Yo yo hayır, şey e, söyleyecektim. Pratik pratik disiplinli oluşu onları başarıya götürür demişsin verdiğin notta.
Evet. Kesinlikle. Çok zekiler. Yani toprak burçları. Şimdi diyecek ki toprak, ateş, hava. Ne demek yani Erhan Bey? Diğerleri zeki değil mi? Hayır arkadaşlar. Hepimiz zekiyiz. Koç burcundan kovaya kadar. Ama kullanmasını bilemiyoruz. Kimilerimiz duygularımızla, kimilerimiz aşklarımızla. Ya niye hemen heves edip kapılıyoruz böyle şeylere? Oğlaklar da çok acı çekti, boğalar da çok acı çekti. Ya acı çekmeyen bir burç var mı? Var mı? Neden? Çünkü ben çözdüm problemi.
Birazdan konuşalım onu.
Kesinlikle.
Reklama gideceğim. Bu arada sevgili seyirciler, Erhan Nacar yüz analizi yapıyor. Hemen Erhan Nacar Official adresine gönderin yüzünüzü. Ama filtresiz olsun, herhangi bir uygulamalı değil.
Beş kişi.
Şu andaki anlık fotoğrafınızı beş kişinin yüz analizini yapacak. Ve sıra geldi kovalara. Kovaları tanımlayan söz biliyorum.
Evet aslında
Onlar kendilerinden çok eminler zaten.
e, şöyle kovalar biliyor zaten. Önemli olan kovaların bu saatten sonra bildiklerini uygulamaları gerekiyor arkadaşlar. Madem biliyoruz, madem kovalar kova olarak anlıyoruz, niye korkuyoruz? İstemiyorum aşkım seni diyeceksin. Aşkım de. Bak istemiyorum aşkım. O da sana diyecek ki hem istemiyorum diyorsun hem aşkım diyorsun. Evet sen benim aşkımsın ama senin bana olan sadakatini biliyorum. Güvenemiyorum. Evet.
Peki e, onlar için e, yani açık fikirli, toleranslı, sosyal, iradeli demişsin kovalara.
Evet kesinlikle.
Bir tek olumsuz özelliklerinde biraz isyankar demişsin.
E kesinlikle çünkü hep isyan ediyorlar. Neden? Kovalar kaybettiklerinize isyan ediyorsunuz.
Kovalar.
Kovalar gitti gitti gitti. Ah gitmeseydi bunu yapacaktım. Bak bu sefer gelse böyle yapacaktım. Şş, giderken öyleydiler de. Şş, gelirken öyle olmuyor maalesef.
Peki balıklara geçiyoruz.
Dikkat.
Balıkların tanımlayan sözü çok onlara yakışıyor. Seviyorum.
Aşıklar onlar. Hep balıklar aşık. Sularda böyle yüzüyorsun. Aşık, aşık, aşık. Nereye kadar? Göstermeyin. Yani bir verin, iki geri çekin. Demeyin ölüyorum, bitiyorum. Yok. Mesaj attı değil mi? Hemen açma. Herkes diyor ki on beş dakika, yirmi dakika. Ha, geç oradan be. Ben mesaj attım mı mesaja girmem. O beni arar. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Bunu hissettirin. Arada sırada. Bir de arada sırada evde yatın. Hastalanın.
Yat.
Balıklar. Hatta bütün burçlar. Yatın böyle. Fotoğraf böyle. Annem öyle yapardı. Ah anne ah. Başını bağlardı tülbentle şöyle yandan. Yatardı. Fotoğraf çekerdi babama. Babam hemen ne oldu? Ne oldu Esmeray? Ne oldu Esmeray? Ben de hissediyordum. Annem. Anne derdim. Niye böyle yapıyorsun ya? Sen karışma. Sen karışma. Ben biliyorum.
Naz mı yapıyor yani?
Sen ne diyorsun?
Balıklar naz mı yapsın?
Yıllardır. E, ben bütün burçlara söyleyelim ama balıklar naz zamanı. Lütfen biraz böyle başım ağrıyor. Bir gelir misin? Karnım ağrıyor. Ha yemek yapamadım. Mesela bu çok başarılı.
Peki.
O yüzden e, kral köpek balıkları bu ara çıkacaklar. Dikkat etsinler. Aman aman kral köpek balıklarının tam çıkma dönemi. Nasıl yakalayacağız? Çok basit. Anlık fotoğraf gönderin. Ne olduğunu sizlere söyleyeyim.
Evet, Erhan Nacar Official yüz analizi yapacak.
Doğum haritaları önemli.
Seyircilerimiz diyor ki bakmıyor ama diyor mesajlara diyor. Bak.
Olur mu canım lütfen. Ya Nur.
Bak buradan söylüyorum.
Nur. Telefonu getirelim mi otuz saniye bir gör. Allah aşkına çok sabırsızlar Nur. Benim o kadar. Ben şu anda bir kişiyle çalışıyordum ya. dört oldum, sekiz oldum, on üç çalışanım var.
Şimdi bakacak mısın hemen çıkınca?
Evet.
Hadi bakalım.
İlk arayana bakacağım telefonumu. Hadi. Instagram'ıma ilk yazanı şimdi bakacağım.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün de bizimle birlikte olduğunuz için çılgın bir program oldu bugün <laughs> sayesinde.
Ya muhteşemdi.
Yarın yeniden buluşmak ve görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça kalın.